İyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü videoda çok eski, yani ilk sezonlardan beri çok beğenilen, benim de çok beğendiğim bir silah kombosunu kullanıyoruz. R dört yüz kombosu olarak geçiyor. Tahmin edebilirsiniz. R üç yüz bir, R üç yüz bir ve R doksan dokuz R doksan dokuzun kombosu oluyor. Bayağı bir light ammo yiyorsunuz. Hatta bu maçta bir noktada dört yüz seksen light ammo bulunduruyorum cebimde. Ama bu komboyu uzun zamandır kullanmıyorum. Neden bilmiyorum. Çünkü bu combo yani harbiden çok iyi. Ee, iki silah da çok iyi silah. Ee, ikisi de bence elli, yani neredeyse elite silah. R üç yüz bir elite silah da R doksan dokuz bir tık aşağıda. Daha iyisi var yani. Volt bence daha iyi ama neyse, çok eğlenceli bir combo. Eğlenceli bir maç. Maçın sonu da çok enteresan oldu. Ee, onu da izlerseniz. Neyse, introm böyle. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın videomu. Ee, tu-, bir sonraki turnuvamızın, turnuva yapıyoruz biliyorsunuz tabii. Bir sonraki turnuvamızın ne zaman olduğunu öğrenmek için abone olun, videoları bekleyin, yeni videoları anlatacağım. Turnuvaya nasıl katıldığınızı zaten biliyorsunuz. Discord sunucumuza giriyorsunuz. Bana, e, yüksek hasarlı maçlarınızı atıyorsunuz. Neyse, çok uzatmayacağım. Teşekkürler dinlediğiniz için. İyi seyirler.
Octane bir can, Octane bir can. Ben de seksen vurdum.
Reloading.
Lifeline yetmiş kırıldı.
Reloading.
Reloading.
Arc star out.
Recharging my shield.
Firing. Taking fire.
Lan.
Bir can.
Reloading.
O, Lifeline bir can. Help, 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 help.
I can use some help here.
Help, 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 help.
Alo.
Enemy down.
Hello.
Reloading.
Lifeline'a vursana ya.
Geldim.
Hadi çık. Sana niye kimse sıkmıyor anlamadım ben şu an.
<laughs>
Taking fire. I looted our teammate's banner.
Yetişir mi? Yetişmez. <laughs> Çalışan.
Fire.
Erdem bu oyuna hate kazandı yani.
<laughs>
Basıyorlar sana.
Fire! Recharging my shields. I've got a minute and the next ring's nearby. Better grab what I can.
Neredesin?
Buradan silah alacağım bir.
Friends, reloading. Wow, recharging shields.
Taking fire! Firing! Down that one.
Lan!
There's another squad. I killed an enemy.
Nice kill, compadre.
Reloading.
Reloading.
Ya aşağıda solda solda solda. kırk iki yedim abi. kırk iki yedim.
Taking fire, friends.
Galiba kırıldı ama bilmiyorum.
Reloading. Giving my shields a recharge.
Nerede lavuk? Aşağıda.
Charging shields. Come on, come on.
Recharging shields. I am repairing myself.
Bende mermi yok.
Ön tarafta adam. Ön tarafta. Ha, burada da var, burada da var.
Hey, amigos. <laughs> This dude's not with us.
Scan ver.
Bak. Bir de burada solda.
Just spotted someone out there.
Oradaki herife yetmiş vurdum.
Opening fire on the enemy. Giving my shields a recharge.
yüz altı vurdum buna.
Bad dude's over there!
Altımızdakini öldürmemiz lazım.
Tamam basalım gel.
Tepemizde mi lan şimdi?
Tepede de hayır hayır. Şurada çatıda adam.
Enemies right here.
One minute, the ring isn't far.
Bana light lazım.
Longbow yerine Sentinel aldım, inşallah pişman olmam. Dur bekle onu.
Kırdım.
Shooting at me.
forty-five seconds.
Giving my shields a recharge.
Q attı. Bu da var.
Got trouble here.
Tepemizdeki ne yapıyor?
Only thirty
Burada.
Hey, we got bad guys over there.
seconds left on the clock.
yüz yirmi altı vurdum.
Taking fire!
Hangisi?
Charging up my shields.
Lifeline.
Shooting at me.
Sıfır.
Nerede?
Reloading. Making contact with enemy.
Düştü.
Enemy taken down. Ten seconds. The ring.
Burada.
Düşmek düşecek.
Tamam düştü düştü.
Mira, that was the last of that squad.
Buradan çıktı ki artık ölsek de gam yemem.
on mermim var.
Yo, we should def check out that care package.
Zipline deployed.
Lan çok
Taking fire!
Lan!
salakça gerçekten salakça, çok salakça.
Fire, friends.
Lan!
No, there's another squad! No, no, no.
Sağdan da yiyorum.
Lan!
Kaç kaç kaç.
Got a kick!
Ne oluyor oğlum?
Let's move this way.
Ne oluyor oğlum? Her taraftan mermi yedik.
Healing.
Neden bunlar birbirine sıkmıyor?
Taking too long.
Giving my shields a recharge. I need energy ammo.
Şuraya basacağız.
Shotgun ammo here.
Someone's out there!
yetmiş beş ultim.
Bas burada.
Hostile right here.
Kaçıyorum.
Kırıldı kırıldı kırıldı. Pathfinder, Pathfinder down, Pathfinder down.
Reloading. Down with that one.
Recharging shields.
Kaldırıyor kaldırıyor kaldırıyor.
Oh, no, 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 no.
Kaldırmasın.
There's another squad! Mark, throwing jump pad.
Onu basıyorum.
Bas. Benim arkım ark varsa.
Taking fire!
Helal olsun. Var mı herhangi bir şey?
That's the last of them, amigos. Booyah!
Reloading. Grappling.
Çok az vurdum.
The enemies are shooting at me.
Down down down. Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi.
Reload down one.
Bir can, bir can, bir can.
Oh!
Down.
Jump pedal.
Mira, jump pad out.
Bloodhound ölmedi çünkü bir tane Bloodhound var burada bir yerde.
Sen öldürme, indirmedin mi onu? Down dediğin oydu.
O Bloodhound muydu az önce?
Evet.
Ha tamam.
Ya benim çok az vurdum dediğim adamsa evet.
I can't believe I'm standing still.
Okey okey.
You got company, and they're not here to sell me chickens. Engaging.
Flash flash adam, flash flash.
Reloading.
Nerede?
Solda. Bak burada rezli
Heads up, we're not alone.
Rezliyor.
arkadaşını.
Using.
Evet.
Reloading. We just eliminated the whole squad.
Bayağı uzaktaydı.
Duyuyorum ya o şeyde ya, Turbine'da galiba. Aha ring.
Aha! Aha.
Ring ring.
Another zip line.
Ama burada zip var zaten. Ha oraya mı gidiyor o, pardon.
Ben yukarı
Salakta yat bekle. Ringde değiller.
gitmişler. Şuralarda shot duydum.
Let's go this way.
Rápido, rápido!
Görüyorum.
Geldim. Sıkma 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 dur.
Hostile spotted.
Uzak uzak. Yani artık açımda bile değil. Lan! Lan!
Sana sıkıyor buradan.
Mira, someone's out there. They're far.
Lan!
Kırdım bir tane.
Reloading.
Here I go.
Charging up my shields.
Recharging shield.
Throwing jump pad.
Alt kattalar.
Evet evet.
I got some bad guys here.
Repairing my damages.
Bana sıkanlar ne oldu oradan?
Contact with hostile.
Mirage var orada bir tane. Kırdım shield bası mavi.
Onlar kötüydü.
Mor ol. Şurada bir yerde bu adam.
Bad guys, let's do this.
İndi, indin mi aşağı?
Lan!
Ölme, ölme, ölme.
All enemies down.
İki, iki kişiyi indirdim.
Using my Phoenix kit.
Self-res atıyor köşede.
We're already in the ring.
Şurada.
Contact with hostile.
Reloading. Down that one. They're not getting back up from that. Reloading.
Another one.
Woo, nailed that whole squad.
Care package being delivered.
Helal oğlum.
Incoming.
Savaş var.
Replicator being delivered.
Gel. Ha.
They're dropping.
Hayır hayır sakın ama sakın ama burası şeymiş, uçurummuş. Pardon.
Might be something good this way. Setting up a zipline.
Burada.
Hostile close.
Gördüm.
Şey yüz dokuz yedi biri.
on dört vurdum ben sadece.
Loba yüz dokuz yedi.
Sağa dikkat et. Sağdan ses duydum. otuz üç yedi o.
Düştü.
Reloading. Enemy down.
Gel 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 gel.
Sıfır.
Evet, ben de. Aa bir dakika, hiç shield, hiç shield.
Giving my shields a recharge.
Aynen aynen aynen.
Öldü. Bir tane daha takım var, buraya geliyor.
Reloading.
And that's all of them. Good job, compadres.
Round üç Erdem, round üç dikkat et.
The enemy. Grappling.
Geri gel geri.
Lan niye?
Yukarı çıktı. Round üç öleceksin.
Tam şu an round üç vurmuyor ama.
Ha tamam tamam pardon.
The ring is in close proximity. Less than one minute.
Helal.
Reloading. Whole squad down.
Çabuk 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 kaç kaç kaç.
Now we can loot them.
Two squads away from my win.
Umut.
Ha.
Önerim var. Boks maçı.
Söyle.
<laughs> Endgame.
Hayır ya.
We're already in the ring.
Tek
Çok güzel maç oldu hiç.
Guess I'm running circles for fun.
kişiyse boks maçı abi. İki kişiyse birini öldürmeye çalışacağım <laughs> seni ikna etmek için. Gördüm.
Adam orada orada orada, evet evet evet.
Gördüm aynen. Tek kişi. Ve laglıyor.
Evet, felaket lag. DDoS'lamasın bizi bu.
Çok, çok kötü hissettim oğlum, gördün mü?
He, ka- gördü ve kaçtı bizi. Ben burada.
Oh, look. Someone wandered into our safe space.
Dur, eğilip kalkalım bakayım arkadaş, yanlış izleyelim.
Bak Jim, Jim oldum.
I'm flying!
Look who stepped up. Will any brave soul?
We're already in the ring.
And look who we have here.
Guess I'm running circles for fun.
A challenger on the ding, ding, ding.
Birkaç olduk, tamam.
Time to sing, sing, sing.
Hey. Hadi boks yapın.
Okey, dur zırhımı atayım adama.
Hayır, ikiniz de ikiniz de zırhla yapın bence.
O da atıyor.
Ha tamam. Ha.
He is still the undefeated lineal heavyweight champion and the new
İyi şanslar. Oo. Oh shit. Oh shit.
heavyweight champion of the world, the
Oh, uçan tekme. Oh!
And here's your new
Comeback is real. Comeback is real.
For now, you know, until someone else wins the match.
Oğlum iki yumruk geride değil miydin sen?
Evet.
İnanılmaz. Ah.
on bir kill on bir maç. Sendeki yedi kill bende olsa.